Evet arkadaşlar, Pardus ile Pardus ön yükleme USB'si oluşturmak için iki tane programa ihtiyacımız var. Birisi Piw, bir tanesi de Pardus'un ISO dosyasını kullanacağız. Bize lazım olanlar. Şimdi ben kurdum Piw'i. Pardus'un ISO dosyasını da indirdim. Şimdi nasıl kurulduğunu göstereceğim. Disk kalıbı dosyasını seçiniz diyor. Artıya basıyorum. Disk kalıbı dosyası dediğimiz ISO dosyası. Nereye kurmak istiyorsam onu soruyor bana. Nereye kurmak daha doğrusu neredeyse dosyam. Benim indirilenlerdeydi. Şurada. Açtım. Ve ileri diye basıyorum arkadaşlar. Sonra hangi USB seçeceğini soruyor. Bende bu var. USB 16 GB'lık. İleri dedim. Ve başlata tıklıyorum arkadaşlar. Tüm veriler silinecektir. Kabul ediyor muyum? Evet. Ve başladı.